Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni sorarsanız ben de iyiyim. Ama şimdi bu arkamdaki kiremitleri, yani bu kiremitleri kırabilirsem daha da iyi olacağım. Kıramazsam <laughs> rezil olacağım. İnşallah kırabiliriz. Bakalım bir deneyeceğim. Ee, ya kıracağız dediğim gibi ya da Şener Şen gibi elimizi kıracağız. Hadi bakalım deneyelim bakalım. Hünerimizi görelim bakalım nasılmış.
Evet arkadaşlar, şimdi kazamız mübarek olsun. Ya kolu kıracağız ya eli kıracağız ya da rezil olacağız. İnşallah sonumuz Şener Şen'e benzemez. Ya Allah, bismillah. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç, şöyle dört, şöyle beş, şöyle ise altı. Tamam mı? Şöyle bakayım ya. Şunu da şöyle arkadaşlar koyayım. En azından bari kolu kırmayalım. Şunu da şöyle koyayım ki kolu kirletmeyelim. Evet arkadaşlar. Kazamız mübarek olsun. Evet, zemin biraz yamuk gibi sanki. Bak o benim kırmamı önler mesela, tamam mı? Şöyle bakayım bakalım bir. Fena değil de. Alttaki biraz sakat. Şimdi arkadaşlar ben bunu nasıl kırayım ya? Böyle yumrukla mı kırayım? Yoksa yok. Vallahi yemedi. Böyle yaparsam sonum <laughs> Şener Şen'den farklı olmaz.
Kırılmadı hocam.
Ben Şener Şen gibi olmak istemiyorum. Ben bu kiremitleri kırmak istiyorum. Hani diyor ya. Ya! Ne oldu hocam? Galiba elim kırıldı değil mi? Elim kırıldı. Ah! Şimdi neyse biz Şener Şen'i boş verelim. Kendi işimize bakalım. Ben bu kiremitleri arkadaşlar kafayı koydum. Yiyeceğim. Arkadaşlar ben bu videomdan önce ee, yedi kiremit koymuştum. Kıramadım onlara. Yani altı tanesi kırıldı. Ee, nasıl diyeyim ben size? Bir tanesi kaldı. Onu sildim o videoyu. Şimdi altı kıracağım. yediye gücüm yetmiyor. Tek çare arkadaşlar böyle kolla kırmak ya. Böyle. Arkadaşlar bak, bu işte her şey güç değildir, tamam mı? Yani yumruk atmada, böyle kiremit kırmakta e, her şey aslında bir ruha bağlı. Tamam mı? Güç, kuvvet bunlar ruhtan gelen bir şey. Kung Fu misali. Şimdi e, ruhunu buraya vereceksin ve bütün vücuttaki gücü bir noktada biriktireceksin, tamam mı? Mesela benim bütün vücudumdaki gücü, beynimdeki gücü, her yerimdeki gücü e, bu bileğimde toplamam lazım. Bu kiremitleri kırmak için. Hadi bakalım. Ya Allah bismillah. Panik yok. Daima sakin. Şimdi hepsi gitti arkadaşlar. Kurtulamaz bu altı kiremit benden. yediyi kıramıyorum ama altıyı haklarım yani. Bakın. Woohoo! Uuu, çiğ çiğ kiremit. Alın size çiğ çiğ kiremit. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum.
وقلي حتى المفتى من هاد اتفاق. قياض.